Babam. Kim yapıyor, şey mi çekiyor? Dur onu da çekelim. Öğrenecek ya, börek yapmayı öğrenecek. <laughs>
Evet, oturursan gel böyle otur. Hayır hayır, lütfen lütfen lütfen, ne olur ne olur.
Sandalye mi yok? Alın oturun ya.
Ha.
Oradan sandalye getirin.
Türkay yere otur.
Efendim canım.
He, şu halının üstüne.
Yapışmasın. Azıcık un atayım.
Bunu da kendi atsın bari.
Ha. Unu da sen at atar.
O çocuklar birbirini vurma, birbirine sıkmasın o oku da.
Evden lütfen hanımına bir börek yap.
Gerçi ucu küçük ya, batsın batmıyor da. Evet, annem de şey yapıyor. Anne ne olduğunu da anlattın mı onun?
Bir börek yapıyorum.
Bayan. Yo yo, üstüne üstüne.
Yok, anlattım anlattım.
Aynen, susam var mıydı?
Yoğurt, susam kızarması için oluyor.
Yok şeker.
Üzeri kızartıyor yani. Üzerini kızart.
Yoğurt, susam.
Bakayım altı yapışmasın.
Bir de biraz sıvı yağ var mı?
Sıcaksa oraya da geçebilirsiniz.
Şeker var mı? Yoğurt, susam, biraz da şeker. Canım burası eğer sıcak olursa şurada gölgede
Ha, gölge iyi, serini.
Böyle olduğu zaman azıcık un atarak heh, yapışmasın diye.
Ha, cıvıdığı zaman yapışmasın diye.
Aç.
Elimde
Sana sandalye getireyim minder. Buraya oturmak ister misin?
çamur ama orası çamur olabilir. Sulam.
Sandalye var ha.